Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran, halkın sorularını bugün Malatya ili Hekimhan ilçesi Dereköyü Muhtarı Hüseyin Çetin ile kamuoyuna duyuracağız. Gördüğünüz gibi Dere Ma Dereköyü Mahallesi'nin ana ulaşım yolu toprak.
Evet.
Muhtarımız birinci dönem seçildi.
Evet.
otuz Mart iki bin on dört günü yapılan mahalle seçimlerde muhtar seçildiniz.
Hı hı. Evet. Evet.
Seçildikten sonra mahalle yolunun asfaltının yapılması için Malatya Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na müracaat ettiniz mi dilekçeyle?
Evet.
Ettiniz.
Hı hı.
Sayın izleyiciler, şu görmüş olduğumuz e, Uğur Bey tekrar gösterelim. Buradan aracımız patinaj yaparak çıktı. Yağış yok şu anda. E, hava, eğer yağışlı hava olsa buradan araçlar çok zor şekilde çıkar. Çünkü çok yokuş. Orada da viraj olduğu için aracı e, araca bir e, tork verdiremiyor, hızlandıramıyorsunuz.
Kar yağınca da zaten çıkma şansımız yok.
Onun için mutlaka bu yol e, iki bin on altı yılı programında asfaltlanmalı diyoruz. E, toplamda beş kilometre gördüğünüz gibi Dereköy levhası da burada. Sayın izleyiciler, tam köyün e, girişinde röportaj yapıyoruz. İlk evde bu değil mi efendim?
Evet. İlk evimiz de bu.
İlk evde o sayın izleyiciler. E, köy, mahallenin içi zaten e, sokaklar e, Allah'a emanet. Yani orayı nasıl izah edeceğiz bilmiyorum. Orada ayrı bir röportaj yapacağız.
Evet.
Oraların yani e, oraların da e, düzeltilmesi için müracaat ettiniz mi ilçe ve Büyükşehir Belediyesi'ne?
Ettik. Hı, genişletilmesi için ya gelip bakıyorlar, öylece kalıyor.
Gelip baktılar mı efendim? Evet. Sayın izleyiciler, bu Malatya Hekimhan'da gördüğüm kadarıyla e, Dereköyü Mahallesi, Davulku Mahallesi, Bahçedamı Mahallesi ve Çulhalı mahallelerin mahallelerinin yolu bu çağda toprak kalmış gördüğünüz gibi.
Herhangi bir talep yok.
Sadece bir e, malzeme dökmüşler. İnce malzeme dökülmemiş sayın izleyiciler. E, aracımızın ilk Hekimhan e, Malatya yolundan ayrıldığımız yerde e, bir kilometrelik bir yer var ki e, evlere şenlik. Aracın altı değmeden geçmesi mümkünsüz. Aracımızın altını e, vura vura buraya kadar geldik.
Sürte sürte.
Onun için biz Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Çakır Bey'e e, rica ediyoruz.
Evet.
Burada dört tane Hekimhan'da dört tane mahalle yolu kalmış. Ama en bozukları Dereköyü mahallenin mahallesinin yolu mutlaka iki bin on altı yılı yatırım programına alınmasını istiyoruz.
Derek yok. Derek.
Halk adına rica ediyoruz.
Evet. Sa- sağ olun.
Ekleyeceğimiz başka cümle var mı efendim?
Sağ olun.
Sayın izleyiciler, işte gördüğünüz gibi halkın sorunlarını bugün de Malatya Hekimhan ilçesi Dereköyü muhtarı Hüseyin Çetin ile kamuoyuna duyurduk. İnşallah bu yol asfaltlandığında aynı noktada röportaj yapma sözü veriyoruz. Muhtar arkadaşımıza da Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi aracılığıyla sesini duyurduğu için teşekkür ediyoruz.